Her insanda Allah'ın bir isminin tecellisi var. Fahrettin Razi'nin açıklamasına göre Allah'ın isimlerinden her birisi belli bir manaya delalet eder. Hangi ruha o mana galip gelirse o ruhun o isimle daha sıkı münasebeti bulunur. Üstelik o ismi zikretmeye devam ederse süratle o isimden istifade eder. Ancak burada insanın aklına gelen hangi esmayı günde kaç kez zikretmeliyim sorusu geliyor. Uzmanlar, insanlar hangi ismine ihtiyaç duyuyorlarsa bu ihtiyacı ölçüsünde Allah'ı anmalı cevabını veriyor. En güzel isimler Allah'ındır. O halde bu isimlerle ona dua edin. Onun isimleri konusunda haktan sapanları terk edin. Onlar işittiklerinin cezasını çekeceklerdir. Araf suresi yedinci ayet. Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. En güzel isimler O'nundur. Taha yirminci ayet. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bu şekilde rivayet edilmiştir. En doğrusunu Allah